Cross, Kurban Bayramı'nda ne yapacaksın?
Sikim ananı sikmeyi. Oğlum kurban bayramında ne yapılır? Kurban kesilir amına koyayım. He? Sen mal mısın bu kadar? He? Olmazsa ya o kurbanı biz keseceğiz ya da kurban bizi kesecek. Ve kurban kapıyı kırıp da uçarak kaçmaya başladığında bütün karakterler peşinden koştu. Lan puşt, kapıyı neden açık bırakıp gidiyorsun?
O kurbana bayağı fazla para vermiştim.
Kurban kaçmış işte. Şimdi git getir onu yoksa senin ananı sikeriz he. Getireceksin ya da ya da seni kurban olarak keseceğiz. Git getir lan.
Cross bunda haklı Dream. O kurban senden daha değerli.
Size diyeceğim tek bir şey var. Ben kurbandan daha değerliyim. Yani bu olmayacak.
Acaba o danayı nasıl yakalayacağız? O kadar büyük baştı. Aşırı iyi bakmıştım.
O danayı benim yerime koyuyorsanız ve beni onun yerine kesmek istiyorsanız benim bedenimi çiğnemek zorundasınız.
Oo, zevkle. O kurbandan daha lezzetli olduğum kesin.
Be bekle bunda ciddi değilim. Ananı sikeyim. O tabakada karışmasın olmuyordu değil mi lan o?
Bakayım da danayı kaçırmışsınız he. Vallahi danayı biz çalarız.
Amcaoğlu illa bir yere gelmek zorunda değilsin.
Ahi biz seni kurban olarak keseceğiz artık yani. Şimdi bana saldırdın ya.
S G ya.
Kaçma lan, nereye kaçıyorsun?
Orospu çocuğu amcık piçi orospu.
Ne? Kaç, kaçma lan, gel buraya. Vallahi o kurbanı ya bize verirsiniz ya da kurban olarak seni yeriz.
Canını Ananı sikeyim amcaoğlu.
Ne e? Ödedi mi emine kıdımı verdi? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Senin gibi amcanın da ben sahibisini sikeyim.
<laughs> Kaçabileceğini sanıyor. Ananı sikmedim mi ben şimdi seni?
Aa. Cross lütfen yardım et lütfen. İmdat lütfen. Ben, ben kurbanlık olmak için daha çok gencim.
Vallahi patron bunu şimdi kurbanın yanına atıp da çiğ çiğ yesek mi yoksa öldürsek?
Onu önce güzelce bir keseceğiz. Sonra diğerlerini servis edeceğiz.
O anasını siktiğimin kurbanını bulacağız. O danayı bulacağız.
Ha?
Hey. Ananı. <coughs> Seni seçtiğim iman biraz. Bana kodumun orospusu geliyor.
Killer başarısız olursan yatakta görüşürüz.
Patron cumartesi olsun iman modu açtı, ne yapacağız? İman modu aktif.
Lan Trent senden bunu beklemiyordum.
Şimdi senin ağzına sıçtım.
İmam modu ne alakadar?
Hani sen ateistin, putperest, iman modu nereden çıktı? Hani rekatı kılın mı, namaz falan, subhaneke yaptın mı lan?
Bismillah, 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 bismillah.
He söyle bakayım lan, söylesen.
Senin anan kadar orospuluk yapmadık en azından.
Sanırım dan olmaktan kurtuldum.
Ee, iman modundasın ama. Onu sikeyim, iman modunda olduğun halde küfür ediyorlar.
İmanlıyız diye küfür edemez miyiz şimdi? He yani şimdi iman modu açtım diye küfür edemez miyim?
Edemezsin amına koyayım yani. Bir altına hoca fırlatıyorsun zaten.
Anasını siktiğimin putperesti.
İnsan saldırıyorsun.
İman biraz.
Zemzem suyu.
Giden gitmiştir, günlüğü gittiği gün bitmiştir. Hayırlı cumalar.
Lan amına kodum bugün cuma değil mal.
Allahu Ekber.
Crash iyi misin lan?
Adamı sikti lan.
Beceriksiz. O dana sizin gibi beş kuruşluk insanlar için çok değersiz ama o benim için değerli.
Aha danayı gördüm. Orada dumanların arasında bir yerde ya da kavga var.
Ya bir sus amına koyayım ya.
Büyük ihtimal kavgadır ama neyse siktir et boş ver. O danayı bulamazsak bu, bu kurban et yemeyeceğimiz anlamına gelir. Ve eğer et yiyemezsek ben de seni yiyeceğim.